Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine İlleli Süpermarket Plus'tayız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Söylüyorum. Gel yaklaş. Ne yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar, alışverişe gelen misafirlerin aldıkları ürünleri ben alıp kendi sepetime koyacağım. Ya da canımın istediği ürün alıp misafir sepetinden kendim yiyeceğim, gideceğim. Bakalım başımıza neler gelecek. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten desteklerinize ihtiyacım var. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bu arada cappuccino'mu izliyorum. Sağ olsunlar. Çok özel bir cappuccino. Teşekkürler. Is that chips?
Yes.
What is this? Ah. What is this? Can I open?
No.
<laughs> uh, hmm.
<laughs> Not for me.
Oh my god. Look. Come here. Come here. Look, look. Wonderful. Hmm. Thank you. Güzel gözüküyor. Ya hayır.
Bu daha büyük. Bu daha büyük.
Anneciğim doğru hangisi? Lütfen size güvenin.
Bu daha büyük. Üstünde yazar zaten bin gramlık diye. Bu yedi yüz elli.
Şuna bakın. Şuna bak.
Bu bin gramlık, bu yedi yüz elli.
Bir dakika. Şunu tutun. Bir dakika. Bir şey tutun. Bir de buna bak. Bak. Teş teşekkür ederim.
Bu bin gram.
Sağ ol.
Ama yok, hayır.
Ha. Bununla neyi bantlıyoruz?
Bunu bu, bu buzdolabına koymak için mesela sebzeyi falan koyarım ben bunları da buzdolabına pardon.
Boş ama bu.
Yanlış. Hafif
Bakabilirim. İçini açalım.
Ne için açarsın?
Ben öderim ben. Bakabilirim. Bu doludur. Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Mommy. <laughs> uh, thank you so much. Come here, come here. We, go.
You're welcome, my love. It's mwah.
Bye bye. Ben de mevlüt.
Lütfen yirmi tane aynı isterim yok.
Ben de mevlüt yapacağım.
Aldım ki buyur alın. Önce ben aldım.
Gel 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 anneciğim gel, kıyamam. Gel. Gel böyle gel, yakala, hakkını helal et. Gel gel. Kamera orada.
İlk defa bir hayır dedim, ondan kameraya çıkmışım.
Teşekkür ederim, süpersiniz. Öpeyim anneciğim. Hakkını helal et. Gel öpeyim. Vallahi öpeyim. <laughs> Sağ olun.
Tamamdır. İlk defa bir hayır dedim, o da kameraya çıktı.
Arkadaşlarınız sağ olsun. Ne hissettin abla? Ne hissettin?
Önce, önce ne dedim dedim bakayım da sonra.
Ne hissettin? Ne hissettin?
Sonra jeton düştü.
Ne hissettiniz? Abla niye vermedin ya? Annem kızacak bana, ne yapayım?
Ama yarın sabaha derdim abi.
Bir el sallar mıyız tabii?
Ve hayatımda da bir
Ha, ilk...
Ama kusura bakmayın.
No, I, I get anyone.
Ne hissettiniz? Ne nervous? Oh, just watch your.
I thought you were crazy.
<laughs> And she watch YouTube?
Uh, sorry.
Does she watch YouTube? YouTube videos?
Yes, she does.
And hello, say camera there.
<laughs> Ay şey.
<laughs> Nasılsınız? İlk defa, ilk defa böyle e, biz şimdi sosyal deney yaptık size.
Evet. Şey YouTube'da mı yayınlayacaksınız?
Ne hissettiniz?
Evet. Dedim de deli olduğunu hissettim ya.
Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. İlleli Süpermarket'te, yani İlleli Süpermarket Plus'ta. Ee, ya hocam <laughs> peki. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün de farklı bir şey yapmak istedik. İlleli Süpermarket'te, yeni açılan İlleli'de. Ee, Süpermarket Plus mı?
Plus.
Ne? İlleli Market Süper Plus. Niye Plus abi?
İleri Süper Plus.
Neden Plus?
İleri Plus.
Yani Plus bir üstü mü? Eki mi? İsim neydi hocam?
Hadi. Hadi.
Nerelisiniz hocam? Bizden bu kadar. İlleli ailesine. Özellikle başta tabii ki sevgili Esra Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Bize kapılarını açtı böyle bir imkan verdikleri için. Ee, müdürüm ve diğer müdürüme çok teşekkür ederiz ve gel abi sen de kapatalım. Ali abim bugün, e, Ali abimle daha önce tanıştık ama bugün bize ortak oldu. Ali abime de çok teşekkür ederiz, bize yardımcı oldu. Böyle videoların devamı gelecek. Sadece abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizden bizden bu kadar.
Teşekkürler.
Gel abi böyle bir oynayalım. Tamam, çok güzel. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.